Diyorum. Burası Ankara'nın kuzeyi başkanım. Burada biraz bizim rakım yüksek, havası sert, insanı da mert. AK Parti'mizin her zaman kalesi olmuş bir ilçe burası. Teşekkür ederim. Başkanım, biz her zaman Akyurt olarak, Kuzey Ankara olarak AK Parti'mizin yıkılmaz kalesi olduk. Gerek genel seçimlerde gerekse yerel seçimlerde bunu fazlasıyla gösterdik diye düşünüyorum. Sayın Başkanım, ben sizden naçizane salonda bulunan herkes adına, ilçem adına, bölgem adına Sayın Cumhurbaşkanımıza sonsuz sevgilerimizi, saygılarımızı ve ölümüne yanında olduğumuzu iletmenizi istiyorum. Biz her zaman davamızın Sayın Cumhurbaşkanımıza